Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni oyuna yeni de aldık amına koyayım ya. Of. O zaman aldım ben. Şey aldım bir dakika. Şunu aldım ben zaten, size onu göstereceğim. Tek e, şeyini alamadım. E, onun bak böyle özelliği var. Yine o video fikri olamıyorum. Hep Brawl Stars çekiyorum falan. Brawl Stars çekeriz sonra. Brawl Stars zaten easy. Brawl Stars izleniyor diye yapıyorum bunu. Onun ne özellikleri var, şimdi bunu geçelim. Bu var. Böyle hemen diriyor amına koyayım. Böyle dönüşüyor. Böyle var. Rane rane rane. Böyle var özelliği. Bir dakika. Böyle özelliği var işte. Ya bayağı şey aldım. Bak. Ee, bilmem. <laughs> Onun aynısı profilimde var amına koyayım. Baksana. Bak böyle açıyor. Benim böyle profilimde yok amına koyayım. Profil değiştirmek için on iki e, o e, e, bir gün bek e, sıfır gün beklemem lazım. Çok gün beklemem lazım işte ya. Of. Beklemeyin bana. Alsana bro. Alsana. Oyun şey ya, oyun baktı. Ya. Bazen oyun baktı olabiliyor. Zaten oyunun bakları var. Bak. Oyunun bakları olabiliyor. Olsun olsun ya, of. Karıştırmayın şimdi amına. Oyunun bakları olabiliyor. Bazen oyunun bakları var baya. Of. Baktı amına. Video bulamıyorum. Bir tane oyun söylersen ben de oyun bırakayım. Video fikri bulamıyorum. Hep hep bros hep Brawl Stars çekiyorum. Ve bir tane video fikri söyleyeyim. Bir, bir tane oyun söyleyeyim, ben de yapayım. Amına koyayım, bir tane oyun yapayım. O- oyun yapamadım zaten. Bir tane Badi oyunu var. Onu oynayacağım. Modu var. Minecraft modu var. Minecraft'ta değil. E, Minecraft e, normal Minecraft değil. Sadece Minecraft. Her yer Minecraft ama e, bot değil. Evet, böyle düşün. Tam Minecraft'a girmeyeceğiz. Tam e, Badi'nin Minecraft'ı gibi modlamışlar. Badi'yi modlamışlar. Neyse ya. Şimdi ben sevgili diğer çocuk. Anası sikerim.
Orada bir tane video var. O videoya like atın çünkü iyi videolar geliyor. Herkes edit izliyor. Yok edit abi edit abi edit. Ne yapayım amına koyayım? Edit yapmaya çalışıyorum. Allah Allah, ben kendimi istediğimi mi yapıyorum? Ben kendi istediğimi yapıyorum. Yok teori yap abi, yok. Anasını amı yap abi. Ne alaka amına koyayım? Neyse. Yok teori yap, anasını amı yak. Ne alaka amına koyayım? Ben istediğim zaman yaparım. Allah Allah. Böyle bana söyleme, oyun fikri söyleyeyim bana. Video çekemiyorum. Kaç gündür video çekmedim. Gerçekten kaç gün video çekmedim zaten. Sonra bugün çekiyorum. Allah aşkına bir oyun söyleyeyim be. Bakın babanı alacağım. <laughs> Tekrardan söyleyeyim, bunlar bende kaldı. Evet. Şunu alamadım. Şunu alamadım abi. Bunu, onu alsaydım iyi olacaktı. Ama yapamadık maalesef, yapamadık. Ee, bir kere başarısız olduk. Tabii bir iki günlerde de ne başarısız oldum oğlum ben ya. Öf, bildirime geliyor. Sikerim anneni. Onu on bir leve. <laughs> Onu ben yaptım oldu. Öl, geber. Nasıl yapmayı becerdim bilmiyorum. <laughs> Söylemeyeceğim ki. Bunu da almayı başardım. Şu, bu ne ya? Çok güzel. O da hesabı e, hesabı vereceğim size. Şaka şaka vermeyeceğim. Hesabı hepsini vuranlar e, alır. Hadi. Yerime. O yirmi de bir şey de anneni s**eyim. Anı tanım tanım tanım. Video fikri söyleyin aga. Ben video vuramıyorum ondan sonra. O video saat geçti yayınlayacağım ya bile. Ne? Of. Bayağı level olduk. Ee, herhalde beş yüz level olur. Bugün üzer. İnşallah. İnşallah bugün oluruz. Olmayız yarın. Şimdi video o da e, küfür eden varsa siktir o gidip kanaldan siktir o giderler. Bak küfür eden neyse. YouTube beni tanıyor zaten. YouTube beni tanımaz zaten. Ne bok varsa beni tanımaz. Yok. Yok anasını ama mı öyle. İnsan der ki amına koyayım. İnsan bir aslı aslı olmaz diyor amına koyayım.
Biri küfür ediyor. Ya da koyarım şimdi koymam ya da şimdi CapCut'ta edit yapamam ya. Hastayım falan filan. Edit yapamam. Çünkü e, video fikri yok olduğu için bu edit nasıl yapayım edit amına koyayım. Fotoğrafını çekip yaparım ben de ya. Of. Çok iş bok yaptık. Ne bok yaptık bilmiyoruz. Ee, yani bu video bu kadardı yani. Biraz daha durarım ben. Bana yayın çek bak. Ee, şey yaptığım zaman da e, yayın yapamıyorum zaten. E, devre dışı bırakıldı. Onda editör koyarım ya da koymam bil, bilmem. Allah'ım. Bazı sikildi ya. Konuşa konuşa. Bazı sikildi ya. Of. Keşke bir daha video, video çekmesem keşke. En fazla kalanı bırakacağım. Peki ben onu da bırakayım. <laughs> Cahillik zamanı. Onu e, bugün geliştireceğim. Geliştir. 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 Az kaldı. Amına kurdum seni. Onda bunu hesabı vermeyeceğim sikimden çünkü hesap alan götür. O da benim kanalım hesabım yok oldu yani böyle kalan yok diyor ama var öyle kalan. Yoksa ben kanalımı açarsa iyi olacak. Çünkü ne, ne olacağını biliyor. Kötü bir şey yapacağım YouTube'ya. Kanalımı açmazsa zaten kötü bir şey yapacağım. Kendi YouTube'yi bırak e, banlatacağım. İnşallah yapabilirim. Yapamazsam sıçtım sanırım. Ya siktir. Nerede biliyor ki acaba? Neydi biliyor? Onu söyledim ben daha diyeyim. No! Allah sal bap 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 bap. Anış, anış. Ben kuruyorum. Ben seni kur... Ben Ne batla batla. Kır kır. Sikeyim gel amına. Yine çıkacağım ananı kira. Lan. Ben kendim kuruyorum ama ben size kuruyorum ya. Bu da bana. Lan.
Geber amına. Gebermeye gel. Bak nasıl geberdi. Gebermeye gel. Allah belanı versin seni ya. Of. Gözler dar nereye. Uf. Artık bitirmeyi düşünüyorum. Kanalı da kapatmayı düşünüyorum ama. İnşallah bitirmeyiz. Abi sen çekilsene ya. Öyle öyle söyle işte böyle ölürsün ya. Yardım etme bana zaten. Ben kendimi yardım edemiyorum zaten. Bir dakika. Sıçtım ağzına. Amına koyayım. Map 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 map. Map map map. Çocuk adam şunu aç çocuk adam. Çocuk adam. Siktir git çocuk adam. O bölümü bitirdikten sonra ee, e, video bitmiş olacak. Editleyeceğim, bayağı editleyeceğim videoyu. Ne? Video yapıyorum.
Sessiz.
Sus lan.
Yağız Efe.
Ya e, video yapıyorum.
Sessiz diyorum anne.
Nasıl edit yapayım? Sus. Köpeğe bak. Konuşuyor. Köpek. Hadi köpek. Neyse. Hadi bay bay. Bayağı uzadı o yayın. Onu söyleyeyim. Hadi bay bay.